Kent, farklı kültürlerden ve farklı sosyoekonomik koşullardan gelen kişilerin yaşamlarını sürdürdükleri coğrafi bir kendiliktir. Sürdürülebilir bir kentsel yaşamın sağlanabilmesi, kentteki bireyler arasında güven, işbirliği ve iletişim ağlarının canlandırılmasıyla mümkün olabilir. Şehirlerin yaşam kalitesi düzeyinin ölçülmesi bir ihtiyaç haline gelmiştir. Bu yüzden ülkemizde şehirlerin yaşanabilirlik düzeyini ölçebilmek ve politika belirleme sürecine girdi oluşturabilmek amacıyla Türkiye Kentsel Tesis Yönetim Derneği'ni kurduk. Sektörümüzün tek bir çatı altında örgütlenerek sürdürülebilir
Bartın Dijital T V izleyenleri Enine Boyuna programının ikinci bölümünde yeniden sizlerle beraberiz. Ee, az önce bahsettiğim gibi değerli bir konumuz olacağından bahsetmiştim. Türkiye Kentsel Tesis Yönetim Derneği Genel Başkanı Sayın Suat Sandalcı şu anda yayınımızda. Suat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız, iyi misiniz Suat Bey?
Teşekkür ederiz Ahmet Beyciğim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, sağ olun. Ee, yine Bartın Şube Başkanınız Mustafa Çelik konuğum benim. Onunla e, yönetim anlamındaki konuları tartışıyoruz. Sizler de programımıza renk verdiniz. Teşekkür ediyorum ben.
Evet.
E, sizlere de arzu ederseniz birkaç sorum olacak benim.
Öncelikle tabii buyurun, sizi dinliyoruz.
E, öncelikle Türkiye Kentsel Tesis Yönetim Derneği neyi amaçlıyor? Derneğin kuruluş amacı nedir acaba?
Şimdi efendim öncelikle e, nazik e, davetiniz için teşekkür ederim. Tabii Kentsel Tesis Yönetim Derneği'nin Bartın İl Temsilcisi Sayın Lider Tesis Yönetim Şirketi Mustafa Bey de e, bu güzel davranışından ötürü sektör adına sonsuz şükranlarımızı sunarım. E, programımızın hayırlara vesile olmasını dilerim.
Teşekkürler.
Bina ve tesis yönetim sektörü, entegre bina ve tesis yönetiminin bileşenleriyle oluşan Kentsel Tesis Yönetim Derneği'nin tamamıyla amacı yirmi beş sektörümüzü ihtiyaç duyduğumuz profesyonel yapı yönetim hizmeti verirken entegre tesis yönetim hizmetleri, peyzaj hizmetleri, güvenlik hizmetleri ve diğer paydaşlarımızı oluşturduğumuz çatı örgütümüz şu anda Türkiye'de otuz iki ilde hizmetlerini vermektedir. Kentsel Tesis Yönetim Derneği tamamıyla kat maliklerimizin mutlu yaşam alanlarında, konutlarda, sitelerde, A V M'lerde yaşam sürdürebilmeleri adına profesyonel tesis yönetim şirketlerinin oluşturmuş olduğu bir topluluk.
Dolayısıyla hizmetlerimiz, sorumluluklarımız çok önemli. Az önce de değerli Bartın İl Temsilcimiz yönetim planından tutun da tüm mevzuatlara kadar genel çerçevesiyle bilgi aktarımında bulundular. Dolayısıyla profesyonel yapı yönetim hizmeti yetki belgesine sahip şirketler tarafından ülkemizde hizmet verilmesi gereken bir değerdir. Dolayısıyla amacımız sadece Kentsel Tesis Yönetim Derneği olarak kalmak değil, mevzuatlarla, yönetmenliklerle, kat, kat mülkiyet kanunlarıyla oda olma statüsüne erişmektir. Yapacağımız hizmetler çok büyük Ahmet Bey. Kentsel Tesis Yönetim Derneği üyeleriyle birlikte ülke genelinde hizmet vermeye devam edecek.
Sayın Sandalcı, başarılar diliyorum size. Yine başka bir sorum, Covid on dokuz sürecinde sektör olarak nasıl etkilendiniz? Ve pandemiye karşı ikinci bir soru olarak da değerlendirirseniz pandemiye karşı nasıl bir önlemler alabiliyorsunuz?
Şimdi yeni koronavirüs Covid on dokuz ne kadar yayılırsa yayılsın, özellikle konutlar, siteler, rezidanslar ve hastanelerin kapanamayacağı ortada aşikardır. Bu mekanlarda yönetim, özel güvenlik, temizlik, teknik servis, iş sağlığı ve güvenliği, ilaçlama, dezenfeksiyon gibi hizmetlerin devam etmek zorunda olduğu açıktır. Dolayısıyla bununla beraber şüphesiz oteller, okullar, iş merkezleri, plazalar, A V M'ler, fabrikalar ve havaalanlarının da tamamının kapatılması söz konusu olmamıştır. Ve bu tesislerde entegre bina ve tesis yönetim hizmetleri devam etmiştir bu süreç zarfında Ahmet Bey. Yeni koronavirüs Covid on dokuzun Türkiye'ye Sağlık Bakanlığı'nın aldığı tedbirlerle iki üç ay sonra girmiş olması dahi alınacak tedbirlerin önemini en açık şekilde vurgulamaktadır. Bununla beraber sektörümüz, firmaları ve çalışanları iş gücünde herhangi bir eksilme olmadan evlerinizde kalın uyarılarına rağmen aileleri, aileleriyle beraber yaşadıkları güvenli evlerinden çıkıp her gün iş yerlerine gelmek zorundadırlar. Hizmet verdiğimiz tesislerin hizmetlerinin durdurulması toplum huzuru ve toplum sağlığı açısından, güvenliği açısından mümkün değil.
Dolayısıyla sormuş olduğunuz soruya istinaden pandemiye karşı ne gibi önlemler aldık? Firmalarımız maliyetlerindeki şüpheli tüm artışlara rağmen dezenfeksiyon uygulamalarını eksiksiz yerine getirmiştir. Çalışmalar profesyonel şekilde ülke genelinde uygulanmıştır. Çalışanların ve tesislerde yaşa- yaşayanların sağlıklarını korumak amacıyla Sağlık Bakanlığı'nın önerilerini eksiksiz uygulamaya çalıştık. Ve bu önlemlerin haricinde enfeksiyon risklerine, bakteri, virüs, hijyen yetersizliğine karşı da önlemler aldık. Bu çerçevede tesislerde gereken riski en aza indirdik tesis yönetim firmalarımız tarafından. Fakat devletimizin almış olduğu önlemler ve her hafta sonu genelge yayınlandı ve tesislerimizde kat maliklerimizin temizlik hizmetleri aksadı. Dolayısıyla haftalarca hizmet gitmeyen bir projede Covid on dokuz virüsünü asgari düzeye indirme şansınız kısıtlanıyor. Fakat biz uygulamaya devam ettik. Kat maliklerimizden gerekli bilgileri paylaştık. Sitelerimizde eylem planlarımızı vurguladık. İş sağlığı anlamında çalışmalar yaptık ve zannediyorum tesis yöneticileri olarak da tüm üyelerimiz Covid on dokuz sürecinde halihazır yedi yirmi dört çalışarak hizmetlerini yerine getirdiler. İnşallah bu süreçten sonra da devletimiz alacağı kararlarda entegre tesis yönetim hizmetlerini dikkate alırlar. Bizim mücadelemiz bu uğurdadır.
Muhakkak sizin uyarılarınıza e, kulak verecektir, dinlenecektir diye diyorum. E, Sayın Sandalcı, ben son olarak size derneğiniz yaklaşık bir yılı tamamlamış oldu ve başarılı bir süreç geçirdiniz.
Evet.
E, faaliyetleriniz ve yeni yılda bir yılın yılın içerisindeyiz ama tamamlanmış yılın ardından yeni bir yıl takvimi aldığınızda yapacağınız çalışmalar neler olacak? Onlardan da bahseder misiniz?
Evet. Efendim, Türkiye Kentsel Tesis Yönetim Derneği beş Mayıs iki bin on dokuz yılında İstanbul'da kuruldu. Bir süre zarf içerisinde Türkiye genelinde B iki B organizasyonlar, konferanslar, programlar, zirveler düzenledik.
Ve dolayısıyla otuz Kasım iki bin on dokuz yılında Türkiye'de ve dünyada yaşanmamış Facility Management Entegre Tesis Yönetim Hizmetleri alanında Ankara Kızılcahamam Eliz Otel'de büyük bir program düzenledik. Dolayısıyla bu programda güzel bir çalıştay oldu. Bu çalışmalar inşallah önümüzdeki yıllarda da devam edecektir. Her şeyden önemlisi yakın zamanda Ahmet Beyciğim Kent Zirvesi dergisini çıkardı. Ve Türkiye'deki tüm bakanlık kurumlarına, tesis yönetim şirketlerine, entegre tesis yönetim hizmetleri ile alakalı tüm bilgileri paylaştık. İnşallah Covid on dokuz sürecini atlattıktan sonra Allah'ın izniyle Kentsel Tesis Yönetim Derneği'nin profesyonel çalışmaları devam edecektir. Ve ülke genelinde çok güzel ve verimli organizasyonlarımız olacaktır. Tabii bu çalışmalardan elde ettiğimiz tüm çalışmaları bakanlığa sunmak adına akademik komisyonumuz, hukuk komisyonumuz ile birlikte, yönetim kurulumuz ile beraber, tüm il temsilcilerimiz ile beraber çok büyük çalışmaları meclise taşıyacağız.
İnşallah.
İnşallah ülkemiz Kentsel Tesis Yönetim Derneği ve sektör dernekleriyle istediği konuma erişecektir. Biz devletimizden şu süreçte sadece manevi destek bekliyoruz. Çalışanlarımızın güvence altına alınmasını istiyoruz. Tesis yönetim şirketleri temizlik personellerini, güvenlik personellerini işten çıkartmıyorlar şu süreçte bile. Fakat personel teşviki ve sağlanan olanaklar yetersiz. Dolayısıyla bu süreçte devletimizden gerekli desteği de görürsek bizler işlerimizde daha başarılı olur ve insanlığa, kat maliklerimize sektör adına hizmetler daha profesyonel gider diye düşünüyorum.
Peki. Sayın Suat Sandalcı, biz programımıza katıldığınız için size çok teşekkür ediyoruz. Dernek çalışmalarınızda da inşallah Bartın'da da biz meyvelerini alırız diyoruz. Mustafa Bey de güvendiğimiz, sevdiğimiz, bu işte başarılı olan bir isim.
İnşallah.
Ee, onun da yıllardır bir çıtası var yükselen. Biz bu değeri sizinle beraber markalaştıracağını ve Bartın'da en iyi yerlere taşıyacağına inanıyoruz. Tekrar ben ekibim ve şahsım adına, Mustafa Bey adına da sizlere teşekkür ediyorum yayınıma katıldığınız için.
Efendim, biz de nazik davetlerinizden ötürü teşekkür ederiz. E, tüm il temsilcilerimize sonsuz saygılarımızı sunuyoruz. Tüm üyelerimizi selamlarımızı sunuyoruz. Tüm vatandaşlarımıza, ülkemizde şu anda hizmet veren çalışanlarımıza, hizmet sektörünün kahramanlarına ayrıca teşekkür ediyoruz. Sizlere de yayın hayatınızda başarılar dileriz. Bizim için, bizim için Bartın çok önemli. Bütün seksen bir ilimiz yedi bölgesiyle ülkemizin değerleri çok önemli. Mustafa Bey'in Bartın'da oluşturmuş olduğu marka değerini tüm il temsilcilerimiz oluşturmuştur. Halihazır devam etmektedir. Şimdi bu güzel sektörümüzü koruyacağız. Hep birlikte mücadele edeceğiz. Sizlerin de bu sektöre böyle yayınlar yaparak vermiş olduğunuz desteklerden ötürü şahsım ve yönetim kurulumuz adına sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Sağ olun başkanım.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Evet değerli izleyenlerimiz, Türkiye Kentsel Tesis Yönetim Derneği Başkanı